Hadi rampadan in de utandır beni hadi. Oğlum sen o rampayı kullan in. Ben de eşek gibi anarmazsam eşek olayım. <laughs> Eşek gibi anaracağım lan. İn o rampadan. O rampayı kullan in. Seni yakalayıp yakalamam önemli değil. <laughs> Şu posta oradan bir inse de. <laughs> Posta da tam inecek adam ya. Bir tane kuş inse gösterir de. Bizim maloşlardan birini mi çıkarsam? Bir tane Mardin vardı. Oraya yaptık. Lap diye indi oradan. Bak şurada suyu dökecek. Aha. Maloş. Kasayı devireceğim maloş. Bu da yukarı çıkacak. Bak Allah aşkına bak. Bak bu da bizim deli. Bak bu ne işe yarar diyor. Burada ne işi var diyor bunun. Bu da çıkmaya çalışacak. Yemin ederim çıkmaya çalışacak. <laughs> Kafayı sıyırdım. Sen düşün. Ben şurada durayım. Şu kuşumuzu gösterelim bari. Arkadaşlar. Bizim kuşa benziyor demiştim. Yukarı attı, indi, çıktı. En sonuna gelmiş, kümese girmiş ama ben fark etmemişim. Tam o Mardin için kümesi tekrar açacağım zaman fark ettim. Ayağında marka yok. O yüzden fark ettim. Yoksa yine fark etmezdim. Bize hayırlı uğurlu olsun. Bir kaçağımız kafeste. İkinci kaçağımız muhteşem oyunlu Mardinimiz orada ama salak çıktı. Videoda uzadıkça uzuyor. Şarjım da bitiyor ama neyse. Power bank'ımız var. Doldururuz. Ama bu, oradan ineydim ne güzel olacaktı ya. Kayacaktım böyle. Herkes diyecekti süpersin abi. Süper akıl ettin. Yoksa o kuş inmezdi diyeceklerdi. Güzel güzel yorumlar yapılacaktı. Ben de okurken böyle göğsüm kabaracaktı. Ulan ne akıllı adammışım falan diyecekti. Olmadı. Bir dahaki sezona inşallah. <laughs> Köksal Kaplan abim. Selamlar, sevgiler. Tüm İzmir'e. Sağ olsun. Yorum yapmadı, selam vermedi. Videomuz yok. Aynı şekilde Amerika'da Macit, İrlandalı Serkan, Sercan Apak. Şimdi ayıp olmasın. Unuttuğum isimler olacak.
Vakit de geçirmiş olacağız. Şşt. Sessiz ol, kaçak var. Niye fış fış yapıyorsun o zaman? Şükrü yalvar yakar çıkmış orada, bayrağın arkasında oturuyor. Diyor sanki ben bilmiyorum kaçak olduğunu. Ya yem desem yem attım zaten defalarca. Bunu file temizler. Evet arkadaşlar, kararımı veriyorum. File, file vuracağım. İnmezse file vuracağım. Yeter bu kadar. Şükrü, sen olsaydın akıl eder oradan inerdin. Bu senden de salak çıktı. Şükrü diyecek laf bulamadı. Aha, bizim yam yam buldu onu. Hadi bakayım. İkinci sezon başladı. Alo.
Ne diyorsun la?
Yahu şu Mardin'i indiremedim gitti ya. Sen olsan akıl ederdin oradan inmeyi, bu akıl edemiyor ya.
O değil de Ahmet durduk yere onu niye kaldırdı ben onu anlamadım.
Bu Ah- Ahmet'in mi?
He. İki gündür dışarıda o ya. Geziyor dolaşıyor.
Ciddi misin?
Dün akşam geç saat geç saatlerde Serhat indirdi. Bugün günlerden ne? Cumartesi. Cuma, Perşembe günü Serhat uçurdu. Kaçtı gittiydi.
Perşembeden beri kayıp bu.
Kimse yakalamazmış işte. Dün akşam geldi kendini oraya attı.
Şimdi geldi, şimdi kalkmış demek ki.
Ondan sonra sabah Ahmet bir daha kaldırdı diyorum ya canım.
Aa, niye kaldırıyorlar?
Ben sekiz dokuz... Ben ne bileyim Allah Allah.
Şimdi bu bizimkilerin kuşu mu?
Kuyruklu sabunu evet.
He.
Evet.
Aa, ben kaçak diye uğraşıyorum sabahtan beri.
Allah Allah.
Bana göre kaçak oğlum.
Kaldır ya tura, kaldır tura girer uçar o, şey olmaz.
Lan ben kaçak diye ben hiç unuttum, kuyruksuz var mıydı bizde?
Kuyrukları yeni geliyor galiba bunun da ya. Var var.
Oğlum bir tane var burada, kanadını manadını kesmişler.
Yok. Bu sizin sabunu ya. Ya kuş kuşa benzer ayrı konu.
Hem... Oğlum.
Ama benim bildiğim kadarıyla Perşembe günü Serhat kaçırdı. Cuma günü akşam e, geç saatlerde tam ezan okunmaya yakın geldi kendini yukarı.
Ya bu şimdi geldi, ben kuş gösterdim. Tur attı, geldi indi. Ama bak rampa da yaptım.
Ve
Salak oradan da inmiyor.
rampanın ucunu çok kaldırmışsın.
Lan kuş için sanki çok uzak.
Ve rampa çok dik.
Anca o kadar düşer sonra.
Tamam işte bak orada limon sandığı var ya, kümesin üstünde limon sandığı var.
Sen oğlum yetişmiyor, yetişmiyor. Sen uç, uç dediğin ayak ayak hizasında görmüyorsun sen burada.
Canım Türkçe konuşuyorum.
Oradan öyle görüyorsun.
Nasıl?
Ben zoomlayayım, sen videoda görürsün ucu ne kadar yüksek kadar.
Tamam hayır hayır. Bir tane bir tane limon sandığını o kümesin üstüne suluğu koyduğun yere koyma şansın yok.
<laughs> Sen görmüyor musun limon sandığını?
Nerede? Buradan bir şey görünmüyor işte.
Göremiyorsun işte. Ben zaten limon sandığı olmasa o yetişmiyor. Dur bakayım, posta akıl etti orayı, belki o da akıl eder.
Tam po posta posta başka şey için akıl etmiştir o.
<laughs>
Bu ne diye merak etmiştir.
Ee, ya rampa iyi.
Ha posta bu.
Rampanın bir şey yok. Limon kasası zaten yetişmiyordu oraya.
Sen altına limon.
Senin oradan göremiyorsun. Ama kuş salak, akıl etmiyor.
Bak sende şundan var mı?
He?
Bundan var mı sende?
O ne lan?
Uzağa gitme. Parmağımın ucuna bak, parmağımın. Çok uzağa gitme. Hemen şuraya.
Bayrağı mı gösteriyorsun?
<laughs> Günaydın.
Ben diyorum ne? Balkonlarda var bayrak da bu.
İşte algısı algısı da yavaş. Kendi de.
Oğlum senin işin gücün kuş olduğu için.
Yo. İşimiz gücümüz kuş olsaydı sabahtan beri burada boş boş oturmazdık.
Sen bayrağı bundan var mı diye sormam bir kere saçmalık.
<laughs> Hani nerede oğlum? Bayrağını göremiyorum ben sen.
Oğlum çatıya asmamışlar. Balkonlarda var.
Balkonlarda var işte. Balkonlarda var. Karşımda bir tane daha var.
Tamam işte oralarda var. Ben...
<laughs> Neyse hadi iyi çekimler olsun. Benim işlerim var.
Tamam hadi görüşürüz. Şimdi Şükrü Yalvar Yakar diyor. Bu sizin kuştu uçurdular diyor ama ben hatırlamıyorum. Neyse öyle ya da böyle inmesi gerekiyor. O zaman şuraya ben file için yer ayarlayayım. Fileyle kapayım ama oradan filemiz burada. İşim var diyor, gidiyor beni çekiyor. Çakal.
Nereye gitti lan? Gördüm, gördüm. Başka bir şekilde yapacağım. Vuramadım ki. Zıplıyor ya. Ne oldu? E dedik sana. Ya yürü git. Ben de bizim diye rahat davranıyorum. Beni kandırdı arkadaşlar, gördünüz mü? Dedi sizin kuş dedi. Ben ben de ona güvenerek ben de ona güvenerek fileye davrandım. Şükrü yine çakallığını yaptın Şükrü. Bir de gider Şükrü'ye iner şimdi. Çekiyor mu la bu? Çekiyor. iki üç file vurdum hem de. De file zıplıyor plastikten. Oğlum kuşları darma duman ettik ya. Şu kırmızı senin mi? Ben o kuşa bakmıyorum. Benim kuşlara bakıyorum. Hepsi yükseldi. Lan at kümesin üstüne. Oğlum Şükrü sana inerse o var ya. Kör bıçakla keserim seni. Ya biz de biliyoruz kaçak yemek. İnmiyor ki. Kaçak diyor. Bir de beni kandırıyor. Yok sizindi. Yok Serhat uçurdu. Ne iki dakikada ayak üstüne ne güzel senaryo yazdı ya.
İki dakikada ayak üstüne bir ton senaryo yazdı. Yerde kuş yok ki. Salak ya. Ne diyeyim ben şimdi insanlara? Ha burada. E şu kafamıza düşecek şimdi. At buraya, at buraya, hadi. Bir de ne güzel senaryo yazdı. Bir de güzel senaryo yazdı. Netflix'e senarist olarak git lan Şükrü. Boşuna demiyorlar bu zamanda babana bile güvenmeyeceksin diye. Bak kuş göster. Ha göster göster insin. Ha, o gider başka yere atar. Normalde kalkıp gitse hiç umurumda değil de bu şekilde gidip gitmesi kötü. Göz göre göre kuşu kaçırdık bizim diye. Hatta hayıflandım kendime. Ulan kendi kuşunla uğraşıyorsun iki saattir diye. Nereye gitti namussuz? Kuş tur atıyor. Geliyor buraya sıkıyor. <laughs> Neyse. Yapacak bir şey yok. Gelirse devam ederiz. Çekeriz. Gelmezse de böyle olsun arkadaşlar. Video yeterince uzadı zaten. Şükrü'nün üçkağıtçılığına kurban gittik ama tek tesellimiz şu an oradaki kaçağımız. Nasipten ötesi yalan diyelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.